Şuraya şövalye. Tamam, şimdi şuradan bir keşiş. Abi bastım özelliği de. Köprüyü geçirmedi ki yavşak. Dart Goblin'i de yansısın bir. Lan prenses otursan ne vardı lan? Cuk diye şöyle otursan. Şuraya bir top dikelim de. Şuradan tekrar cadı. Abi şuraya bir tomruk. Şimdi şuraya Dart Goblin'ine bastım, tamam mı? Şöyle bir özelliği de bastım. Heh, sen o tarafa vur ha. Şimdi binici. Hadi oğlum. Hadi oğlum binici. Sendeyiz oğlum. Sendeyiz koçum. Sendeyiz koçum. Çok iyi be.